Herkese yeniden selamlar dostlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu AirTag. AirTag'in ne olduğuna uzun uzun bahsedeceğim videomuzda arkadaşlar, merak etmeyin. Ben kısaca bahsedeyim. Bu bir kayıp eşyayı, kayıp nesneyi, kayıp bir şeyi bulmak için tasarlanmış Apple'ın yeni ürünlerinden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi bunun kutu açılımını izleyelim isterseniz. Çünkü kutu açılımından sonra uzun uzun konuşacağız. Deneyimlerimizi anlatacağız. AirTag'i kaybettim. Dün almıştım. Bu videoyu çektiğim günden bir önceki gün almıştım. Bu videoyu çektiğim zaman içerisinde de AirTag'i kaybettim ve son konumuna gittiğimde de bulamıyorum arkadaşlar. Şimdi bu detaylardan bahsedeceğim. Gerçekten bunu kaybettim. Arkadaşlar kutuyu görüyorsunuz. Kutu açılımına geçelim. Çok sade tasarlanmış bir kutusu var. Zaten Apple'ın genelde ürünlerinin hepsi böyle. İçerisinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Onun dışında yine içerisinden bir de AirTag'in barındırıldığı bir tane kitapçık tarzı bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şimdi AirTag'i buradan ayırdığımızda AirTag'in üzerinde bir poşet yapısının olduğunu görüyorsunuz. Bu poşeti direkt olduğu gibi çekip atamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu poşet pil ile AirTag arasına sıkıştırılmış. Bu poşeti sertçe çekmeniz lazım. Sertçe çektikten sonra AirTag uyarı veriyor ve aktif olduğunu, hani yani kullanıma hazır olduğunu sizlere belirtiyor. Tabii ki poşeti çıkarttıktan sonra bir de içerisinde pil olup olmadığına bir bakalım. Ekran üstünde metal kısma sertçe bastırıyorsunuz ve sola doğru çevirdiğinizde kapak yapısı gibi düşünebilirsiniz bunu. Klipsleri var. İçerisinden pil çıkıyor arkadaşlar. Bu pil kalem pil değil tabii ki. Bu pil özellikle saatçilerde kullanılan pillerden bir tanesi. Saatçilerde kolaylıkla bulunabilir veya internette bulunabilir. Bir yıl ömrü var arkadaşlar. Yani bir yıl boyunca pili aralıksız kullanabilirsiniz. Yani yeniden doldurma gibi bir özelliği yok. Şarj kısmı yok. Şarj yeri yok. Bir yıl sonra bu pili yeniden değiştirmeniz, başka bir pil satın alıp koymanız gerekecek. Şimdi arkadaşlar geçelim. Yani kutu açılımı çok sade, çok kendisinde başka bir şey yok zaten. Üzerinde Bluetooth teknolojisi bilmem ne yazıyor. Şimdi Bluetooth teknolojisinden bahsetmişken şunu da söylemek istiyorum. Hani bir eşyayı bulabilmeniz için kısıtlı kapsamınız var demektir. Bluetooth teknolojisine sahip bir cihazı arıyorsanız. Telefonunuza Bluetooth aracılığıyla eşleşiyor ve örneğin bu AirTag'i bir anahtarlığınıza taktığınızda, anahtarlığınızı evinizin içerisinde bir yerde düşürdüğünüzde anahtarınızı nerede nerede bulamıyorum, koltuğun arasına bakıyorsunuz bulamıyorsunuz falan diyelim. Bu AirTag sayesinde hemen telefonunuzdan çok rahat bir şekilde mesafeyi de göstererek bulmak mümkün arkadaşlar. Anahtarınızı veya kayıp eşyalarınızı ev sınırları içerisinde veya Bluetooth'un çekim kapsamı içerisinde 15-20 metre mesafe içerisinde bulmanızı sağlıyor arkadaşlar. Her şey buraya kadar güzel. Ama bir de Uzak konumdaki bir nesneyi bulmak var değil mi? Şimdi burada AirTag çok güzel bir şey düşünmüş, planlamış arkadaşlar. Tabi bunu daha önce Samsung Smart Tag'de de biliyoruz arkadaşlar. Samsung Smart Tag'de de bu tarz bir şey çalışıyor. Yani bu tarz bir teknoloji mevcut. Ama AirTag'de özellikle şöyle bir teknoloji mevcut arkadaşlar. Diyelim çantanızı veya valizinizi bir yerde havaalanında unuttunuz. Siz eve geldiniz. Baktınız valizinizin biri kayıp. Şimdi AirTag'de üzerinde ise hemen telefonunuzu açıyorsunuz. Bakıyorsunuz son konum neredeyse oraya gidiyorsunuz. Çantanızı aratıp buluyorsunuz arkadaşlar telefon üzerinden. Ve ama şöyle bir durum da var. Yani tabii ki şimdi bu teknoloji şöyle çalışıyor. Hani uzak konumdaki bir nesneyi nasıl olur da telefonunuzda görebilirsiniz? Bu şöyle oluyor arkadaşlar. Bluetooth teknolojisi o kadar mesafeyi çekmeyeceği için o çantanın, o valizin yanından geçen herhangi bir iPhone kullanıcısının telefonu AirTag'le habersizce eşleşiyor. Yani o kişiden habersiz AirTag o iPhone'la eşleşiyor. O iPhone'a konum bilgilerini veriyor. O iPhone'dan da Apple'ın ekosistemi üzerinden size bildirim geliyor arkadaşlar. Çantanızın son konumu buradadır diye. Şimdi tabii ki mantık böyle işliyor. O yüzden uzak konumdaki nesneleri bu şekilde buluyorsunuz. Yani başkasının bir telefonunda Bluetooth aktifse o Bluetooth AirTag'in yanından geçtiği andan itibaren size bildirim geliyor arkadaşlar. Tabii ki bu durumda herkes Bluetooth'u açık mı kullanıyor? Ben mesela arkadaşlar şu saatin falan olmasa veya işte Apple'la eşleşmiş başka ürünlerim olmasa ben hayatta Bluetooth'u açık gezmem arkadaşlar. Ki çoğu insan da böyle yapıyor olabilir. Yani bir nesneyi, uzak konumdaki bir nesneyi bulmak o kadar da kolay olmayabilir sanıldığı kadar. Niye derseniz arkadaşlar, ben mesela AirTag'imi kaybettim, kediye takmıştım. O AirTag kayıp. Mesela arkadaşlar bildirim şimdi geldi. Süper. Bu videoyu çektiğim anda bildirim geldi. Dur, gösteremedim. Bu nesne 134 sokak 17 yakınlarında görüldü. Şimdi çıkıp arayacağım arkadaşlar. Bakın bulabilecek miyim? 6 dakika önce bana bildirim geldi. İşte bakın, kaybetmiştim. Bildirim geldi. Şimdi bu bildirime güvenerek konum bularak arkadaşlar gidip gezeceğim. Bakacağım bulabilecek miyim? Anlatayım ben yine de videoyu çekelim burada. Şimdi kedime takmıştım arkadaşlar tasma olarak. Kedime taktım. Sabah kediyi bıraktım dışarı. Öğlen oldu. Öğlen eve geldiğinde tasmasıyla birlikte yok. Yani yok.
AirTag kayıp. İşte bak bildirimi şimdi aldım. Birazdan çıkıp arayacağım arkadaşlar. Umarım bulabilirim. Bulabilirsem bu videoya dahil etmeye çalışacağım arkadaşlar. Bulmak için de tabii ki yine telefonumuzu bul uygulamasını kullanıyoruz. Bul uygulaması üzerinde en son konumu nerede işaretliyse oraya yürüyoruz. Oraya yürüdükten sonra istersek ses çaldırabiliyoruz. İstersek arkadaşlar bul diyerek yakın mesafede AirTag'i aratabiliyoruz ve bulabiliyoruz. Ve onun dışında arkadaşlar tabii ki neyden bahsedebiliriz? Mesela kötü amaçlı birinin eline geçtiği zaman bu AirTag'ler bulunabilir mi? Arkadaşlar mesela çantanızı kaybettiniz ama kötü niyetli, kötü amaçla kullanacak biri, kötü niyetli biri o çantayı aldıktan sonra bakacak üzerinde bir AirTag var veya içerisini kurcalarken bir cihaz görecek. O cihazın ne olduğunu ilk başta anlayamayabilir. Hani süs eşyası sanabilir. Sonuçta bu yeni bir teknoloji. AirTag'i herkes bilecek diye bir şey yok arkadaşlar. Belki ilk defa duyanlarınız bile bu video kapsamında vardır. Adam bunu bakacak ne olduğunu bilmeyecek. Süs eşyası sanabilir ama şundan da işkillenebilir. Üzerinde direkt Apple logosu var. Yani bu bir Apple cihazı ve üzerinde Bluetooth teknolojisinin olduğunu belirten bir ibare var. Ve buradan direkt adam işkillenebilir. Ha der ki demek ki bu elektronik bir cihaz, takip cihazı olabilir. Beni takip ediyor olabilirler. Bunu direkt orada kırabilir, parçalayabilir veya uzak konuma atabilir arkadaşlar. Onu da söylemek gerekiyor. AirTag aynı zamanda su geçirmez. Su geçirmez dediğim tutup havuza attığınızda su geçirmez değil arkadaşlar. Havuza attığınızda bir metreden sonra zaten direkt su geçirecektir. Nasıl su geçirmez? Üzerine aniden su dökülür. Çekersiniz, çırparsınız falan. Veya yağmur yağar. Yağmur damlaları süzülür üstünden falan, içine girmez arkadaşlar, merak etmeyin. O şekilde su geçirmez ama sonuç olarak bir derin bir kuyuya veya havuza doğru attığınızda muhtemelen bir metreden sonra artık su geçirmeye başlayacaktır. Evet arkadaşlar, deneyimlerim bu şekildeydi. Bakalım videoya dahil edebileceğim mi? Ve birazdan Bul uygulamasını kullanarak AirTag'imi aramaya çıkacağım. Onun videosunu çekebilir miyim bilmiyorum arkadaşlar ama ekran kaydı alarak çekmeye çalışırım. Hadi bakalım öyleyse bir çıkalım, bulmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, kayıp tasmamızı, AirTag'imizi bulduk. İşte görebiliyorsunuz. Ben böyle çok saçma bir tasarım yaptım. Bunu kendim yaptım arkadaşlar. Türkiye'de bu videoyu çektiğim tarih itibariyle maalesef AirTag aksesuarları bulunmuyor. Ben de kendimce böyle bir şey yaptım. Kedim için tasma yaptım. Şimdi arkadaşlar tabii ki bunu kediye takmak çok tehlikeli arkadaşlar. Neden derseniz muhtemelen ben bunun da niye düştüğünü anladım. Kedim bir yere takılmamış arkadaşlar. Kendini kaşırken, çünkü bunu ne zaman taksam bu tasmayı kedime boynunu sürekli kaşıyor. Herhalde ya buna alışamadı ya da bir şekilde buna alerjisi oluyor, bilmiyorum arkadaşlar. Sürekli böyle kaşındırıyor. Muhtemelen bu da bez olduğu için arkadaşlar, hani bez tarzı bir şey. Bu neyse bilmiyorum. Kumaş tarzı bir şey. Bez mi kumaş mı neyse işte.
Olduğu için tırnaklar da bundan çok sivri. Buna takıp arkadaşlar, tırnağını buna takıp muhtemelen tırnağa takılmış ve güçlü bir kuvvet uyguladığı için bu da çok zayıf. Şöyle direkt görmüş olduğunuz gibi çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Bu burada çok zayıf. Şöyle çektim mi çıkıyor. O yüzden bu ondan düşmüş olabilir arkadaşlar. Çok rahat düşmüş olabilir. Kendini kaşırken tırnağı buna takılmış olabilir. Ayağını çekmeye zorlarken de bunu buradan çıkartmış olabilir arkadaşlar. Tabii ki kedileri takmak tehlikeli diyorum. Kaşınan varlıklar bunlar, yaratıklar, canlılar arkadaşlar. Kaşındıkları için tırnakları takılabilir. Ayağı boynuna takılabilir ve tekrar düzelemeyebilir, yürüyemeyebilir. Veya arkadaşlar bu bir tele takılabilir. Tel sonuçta kanca şeklinde bir yere geçtiğinde kedinizi böyle boğabilir, çıkmasını engelleyebilir. Çünkü kediler çok dar alanlardan, tellerin arasından bilmem nelerden geçiyor. Veya ağaca çıkabilir, ağaç dallarına takılabilir. Ağaç dallarına takıldığı zaman kediniz boğulabilir. Aslında kediye tasma takmak, köpek olsa neyse, köpek her yere girmediği için, ama kedilere tasma takmak çok tehlikeli. Ben bunu anladım arkadaşlar. Bir daha da kedime takmayacağım. İsterseniz küçük bir demo da yapalım mı burada arkadaşlar? Ne dersiniz? Size küçük bir demo yapacağım. Tabii ki dışarı çıktığımda telefonumun şarjı bitmişti arkadaşlar. Ben şarj olabilecek kadar doldurdum. O yüzden videoyu evin kapısından bir çıktım, video çekecektim sözde size. Evin kapısından çıktığım gibi video kesintiye uğradı. Çünkü şarjım az olduğu için video kaydına almadı arkadaşlar. Her neyse. Şimdi ben bunu bir kedime takayım arkadaşlar. Şunu bir kediye takayım. Hatta buradan kayıt almaya başlayayım. Video, bir dakika, konum etiketleri açılsın mı? İptal. Video diyelim. Videomuzu da şöyle bir çevirelim. Kaydetmeye başlayalım. Evet, kaydetmeye başladım aslında ben. Öncelikle bunu ben bir takayım. Kedim burada. Şurada yatıyor. Hatta kediye takmayayım arkadaşlar. Kedim yatıyor. Onun yanına koyayım. Boşuna takmayalım yani. Şimdi. Evet. Burada kedileri de göstereyim. Ha, suçlu bu arkadaşlar. Suçlu bu. Bak. Bak nasıl da yatıyor bak. <laughs> Evet, tamam. Şimdi telefonumuzu alıyoruz. Demosunu yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir açalım.
Evet, Face ID tanı beni. Tamam, Face ID'den tanıdı. Şimdi iPhone Bul uygulamasını kullanacağız. Bul uygulamasını açıyorum. Kedi diyorum. Şu an burada olduğu için bul diyorum. Bul diyorum. Evet, 3 metre yakınımda. Ne diyor? Nesne hareket halinde ve tam konum belirlenemiyor. Yani şöyle oynatmanız gerekiyor Bluetooth çekim kapsamına girmesi için. Evet. 1.7 metre ileride. Metreyi bile söylüyor. Kavga etmeyin kediler. Evet. Gidiyorum. Yakında. Ve burada. Evet. AirTag de burada arkadaşlar. Şimdi ses çalabiliriz. Bir daha çalalım. Yani sonuç olarak buldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi AirTag'i bulmak için telefonu kullanıyoruz ve zaten oklarla konumunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.